Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, oda parfümü yapacağız. E, hazırsanız e, eşyalarımı sayıyorum, malzemelerimiz. E, isterseniz üç tane gül yağı ya da herhangi istediğiniz gül yağlarından ya da gül yağı da kullanmayabilirsiniz. Ben iki tane yapacağım için e, bir limon kolonyası, e, bambu çubukları, bir de makas. Bambu çubuklarını kesmemiz için bir de e, iki tane maden şişesi, yani maden suyu şişesi. Gerçi bunlar limonata şişesiydi ama bu avşar şişeleri var ya, e, bu soda şişelerinde de koyabilirsiniz ama bunlar daha güzel. Evet, hemen hazırsanız hemen başlayalım. E, ben birine şundan koyacağım. Şöyle bundan az bir şey koyacağım. Bir de bundan biraz koyacağım. Bir de içine limon kolonyası ekleyeceğim. Çok güzel bir koku oluyor. Birine de sadece bunu koyacağım. İki tane yapacağım. Biri odam için, biri de oturma odası için. Ee, hazırsanız hemen başlayalım. Ben mutfakta hemen hepsini ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben karışımlarımı yaptım. Ve şimdi bambu çubuklarına gelelim. Ee, kolonyayı e, bir miktar koysanız yeterli. Bakın ben e, şuraya kadar şöyle koydum. E, gül yağını az kullandım. Şunu bitirdim. Şundan da iki üç damla koydum. Hacdan geldi. Şu hacdan geldi. Bunu da zaten kendim almıştım. Evet, hemen bambu çubuklarımıza geçelim. Şuradan bir tane alayım. Her birinde altı tane olması gerekiyor. Evet, şu, şu, şu sivri ucu gitmesi gerek. Şöyle hemen. Evet, koptu. Hemen indireyim şuraya, bir tane daha alayım. Bu arada hemen şuraya koyalım. Bu arada kanala, kanalıma abone olmadıysanız, hala olmadıysanız olun, çünkü böyle daha çok videom var. Ee, ders videolarım da var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Abone olup like attığınız sürece. Yorumlara da yazın yani e, hangi malzemeler, yani nasıl yapalım. Onları yazın, ben size te teker teker madde madde yazar söylerim. Şöyle güzel olsun diye şu şekilde koyacağım. Hemen. Hepsini çok fazla eşit şekilde kesmemize gerek yok. O yüzden ben e, hepsini göz kararı şu anda kesiyorum. Yani herhangi bir ölçü kullanmayacağım. Evet, iki tane kaldı. Tamam. Aa, bu ne güzel kesildi böyle. Evet. Son bir tane kaldı.
Şöyle koyalım. Evet, bu tamam. Bunu e, götürebilirim. Şurada kalsın. Birazdan oturma odama götüreceğim. Evet, sıra bununkilerde. Hemen şöyle. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bunları bulamayanlar varsa sadece bundan da yapabilirler. Bu da güzel kokuyor yani. Şimdi makas kırılacak. Nasıl sertler ya. Evet. Oo. Evet. Oh. Çok güzel kokular gelmeye başladı bile arkadaşlar. O da çok güzel kokuyor şu an. Kesilmiyor ya. Şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar illa böyle bu şişe olmasına gerek yok. Ee, siz eski bir oda parfüm kokusu şişesini de alabilirsiniz. Hani hazırlar oluyor ya. <clears throat> Onların e, şişesini de alabilirsiniz. Kaç oldu? beş olmuş. Altıncısını da yapalım ve bitsin. Evet. Altıncıyı da yaptık. Ve bitti. Evet arkadaşlar. Durun şöyle size göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle gözüküyor. Ee, yani siz istiyorsanız <clears throat> böyle yapmaya da bilirsiniz. Başka şekilde yapabilirsiniz. Ama e, bambu çubukları olmazsa olmaz. Yani o yüzden yapın. Hoşça kalın. Ee, umarım işe yaramıştır. Hoşça kalın.